Vallahi evimi özlemişim ya. Oh böyle keyfini çıkar Aspar. Patron, kaju yer misin ya?
Hemen kendine gel Aspar.
Ne oldu?
Aslan ve Berke birazdan tekrar aktive edilecekler. Şirket yeni kontrol kodlarını da sana iletecek. Çocuklardan sen sorumlu olacaksın.
Hı. Hallederiz kanka ya. Çok takıyorsun kafaya.
Anlamadım.
Şey, hmm, emredersiniz demek istedim efendim.
Seni şirkete aldığımız için bizi pişman etme Aspar.
Ya tabii efendim, Aspar verilen görevleri her daim. Ana ballı leblebi buldum ya.
Aspar, en kısa zamanda o bilekliği kırlangıçlardan almanı istiyoruz. Bu son şansın.
Tabii efendim. Tabii ben zaten e, çocuklarla hep böyle işin üstündeyim.
Görüşme sonlanmıştır.
Yok ya. Ben seni bir sonlandıracağım, göreceksin ha.
Son sözler mesaj olarak iletiliyor.
Sakın ha. Sakın öyle bir şey yapma.
Şaka yaptım, korkma.
S X, sen benimle takıla takıla bana mı benzemeye başladın? Ne oluyor ya? Ha, uyandılar.
Ne oluyor?
Buraya nasıl geldik?
Oo, nasıl geldin acaba? Hey, sen onu bana sor. Uyandınız. Hadi bakalım, günaydın.
Gö- görev... Bileklik parçası nerede?
Oo, ama çoktan gitti ya.
Gitti mi?
Gitti tabii ya.
Nasıl yani?
Bayağı gitti. Siz hadi kalkın artık bakalım bir. Kalk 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 kalk. Kalk. Aslan ve Berke. Yeni görevleriniz var.
Görev mi?
Kendimize gelseydik ya.
Kulağım çınlıyor benim hala.
Kulağım mı çınlıyor? İyi hadi dışarıda çınlarsın artık dijital köfte hadi.
Ee, görevimizi söylemedi.
Ha evet, görevi söylemedik değil mi? Ta, e, göreviniz şu. E, kırlangıçları falan gidin gözetleyin. Mahalleliye tebelleş olun. Ne bileyim oğlum işte biraz doğaçlama takılın ya siz de. Küçük tehlikeler. Hadi bakayım. Hadi.
Ya, ya iyi ama...
İyi mi yok hadi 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 dışarıda hadi. Hadi yürü. Yürüyün bakayım ya. Şu emirleri bir seferde anlayın çocuğum. Bu kadar mı zor?
Selim Hocam! Selim, Selim Hocam! Selim Hocam!
Çocuklar.
Selim Hocam birden aramızdan yok oldu. Gözümüzün önündeydi hocam.
Çocuklar sakin olun. Bir teker teker anlatın. Ne oldu? Kim kayboldu?
Yiğit Efe. Kayboldu hocam.
Yiğit Efe mi kayboldu? Nasıl?
Bilmiyoruz. Birden aramızdan yok oldu. Bilekliğin gücünden dolayı diye düşündük. Işınlandı sanki.
Çocuklar, o bileklik tahmin ettiğinizden çok daha güçlü. Akıllı saati kolunda mıydı peki?
Kolundaydı hocam. Ne yapacağız?
Tamam, benimle gelin. Bileklik sırlarını vermeden Yiğit Efe'yi bulmamız lazım. Acele edin.
Sola üç demek istiyor galiba. Üç. Ne anlama geliyor ki? Üç adım mı acaba? Başka var mı?